Şöyle daha. Tamam. Kayda girdiler, ona göre şu şekilde. İkinci aşamaya al. Burada Trump'ın yüz bin şapkası burada üretildi ve Türk ekonomisine, Adıyaman Gölbaşı halkına e, hem katkıda hem fayda olmak üzere burada yapıp e, yurt dışına ihracat ettik. E, Adıyaman Gölbaşı'nda zirve şapkanın elemanları burada öğretti. E, Türkiye insanlarımız burada hep e, Çin'i, Mısır'ı örnek alıyorlardı. Bizim onlardan neyimiz eksik diyerekten biz de fabrikamızı burada kurduk ve Çin'in yaptığını, Mısır'ın yaptığını biz burada kendimiz öğrettik ve daha faydalı olmaya başladık. Katkılar olmasıyla birlikte Adıyaman Gölbaşı zirve şapka olarak bütün promosyon şapkaları olmak üzere kurumsal olsun, promosyon olsun, yurt dışı ihracat olsun hepsini, Ukrayna olsun, Rus e, askeri polis şapkası olsun, hepsini burada öğretmek üzere hepsini burada öğrettik ve öğretmeye devam ediyoruz. Ve iyi ki de Türkiye'miz var. Bunlara takmışlar şu anda.
Hakikaten bizim için gurur verici bir şey.
Evet.
İhracat yapmak, kurumsal yapmak.
Umarım devamı da gelir.
İnşallah.